Merhaba farm severler. Bayram öncesi öncelikle herkese iyi bayramlar dileyelim. Ee, yeni bir güncelleme notu yayınlandı. Bu güncelleme notunda fazla bir detay yok ama tek biri hariç bir versus bir modu geliyor arkadaşlar. Ee, bu beni çok heyecanlandırdı. Hemen detaylarına bakalım. Zaten diğer şeyler çok önemli değil. Ee, yirmi sekiz Haziran'dan on iki Temmuz'a kadar arkadaşlar rank modu da olan bir P V P bire bir mod geliyor. Bu bire bir modda arkadaşlar hem rank tırmanacaksınız hem de kendi klasınızdaki, e, diğer oyunculara karşı, e, karakterinizi nasıl yönettiğinizi göreceksiniz arkadaşlar. E, aynı zamanda serverlar arası olacakmış. Yani bu açıdan da bayağı çekişmeli olacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Önce, e, oyun içerisinde yaratıklar da olacağından bahsediyor. Bunları kesince de, e, belirli, e, bonuslar aldığınızdan bahsediliyor. Yani direkt saldırmadan önce kesip, e, ondan sonra saldırmak daha mantıklı olabilir arkadaşlar. E, ve aynı zamanda bazılarını kestikten sonra karşı tarafta da elitler oluşturduğundan bahsediyor. E, arkadaşlar bütün, e, Legendary Gem'ler, rezonanslar, işte Deeds of Valor'lar, her şey kullanılacakmış. Yani bu noktada aslında biraz daha para harcayanlar avantajlı da olacak ama, e, ben ilginç olacağını düşünüyorum bu modun, e, daha önceden klas sınırlaması olmadan gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Hatta Town'un ortasına falan gelse de bir, e, spikerlik yaparak kapıştırsaydık milleti diye düşünüyorum ama yine de fena değil. Böyle bir şey geldikten sonra belki custom modu, yani ranksız modu gelir. Ee, biz de bu şekilde, e, birbirimizle kapışmayı deneyebiliriz. Bakalım nasıl olacak ama ilginç bir mod olduğunu söyleyebilirim. Diğer şeyler çok önemli değil. Yeni Battle Pass'ten bahsediyor. İşte Hungering Moon, Shady Stock bildiğimiz etkinlikler. Corvus'ta, e, oyuncu, e, ihtiyacını dörde düşürmüşler. Mantıklı olmuş oyuncu sayısının azalmasından dolayı. Ama yani ben bayramda Diablo dört oynamayı, bayağı ilerlemeyi düşünüyordum. Ee, burada da şimdi birebir modu gelince sekiz yüz olmam gerekiyor. Ben hala sekiz yüz olmadım artık. Diablo Immortal bayağı bıraktım, fazla oynamıyorum. O yüzden olmamıştım. Herhalde bir sekiz yüz olup o itemları takmak lazım. Hem onun da bir videosu gelebilir. Diablo dört ile de ilgili bir hype azalması ben görüyorum etrafta. Onunla da ilgili bir video önümüzdeki günlerde çekeceğim. Ee, hızlı bir video oldu. Fazla zaten söyleyecek bir şey yok. Ee, yani önümüzdeki günlerde yeni videolarla görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok dikkat edin. Tekrardan iyi bayramlar ve, e, hoşça kalın.